Acı bakayım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bulgur köftesi yapacağız. Ee, ilk önce bulguru sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra malzemelerimi hazırlayacağım. Ee, burada iki buçuk su bardağı bulgur var. Şimdi üzerine su ekleyeceğiz.
Aya.
Ee, şimdi su için size ölçü veremeyeceğim. Üzerine gelecek kadar sıcak su ekleyeceğim. Ve daha sonra on beş dakika bekleteceğiz. Bu on beş dakika içerisinde ben de o sırada malzemeleri hazırlayacağım. Sonra tekrar yanınıza gelirim. Bakın şöyle üzerine gelecek kadar su ekledim. Ve de bir kapakla ağzını kapatıyoruz dinlenmesi için. on dakika, on beş dakika sonra tekrar yanınıza gelirim. Evet, on beş dakika oldu arkadaşlar. Burada iki tane rendelenmiş soğan var. Benimki küçük olduğu için iki tane yaptım. Eğer büyükse bir tane soğan da yeterli olacak. Bir kaşık salçamız var. Bir tatlı kaşığından fazla biraz tuz. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon. Ee, eğer isterseniz acı olmasını birazcık daha baharatları artabilirsiniz. Ben de çocuklar fazla acı yemediği için ben bu kadar koyuyorum.
Ben bu kadar da
Burada da bulgurumuz var. Bakın bulgurumuz şişmiş. Şimdi de yapmaya başlayalım. Şimdi salçamızı ilave edelim. Baharatla tuzları da ekleyelim.
çakalım bakalım.
Ve de bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bu arada bir kaşık salça daha ekledim, aklınızda olsun, gözüme az geldi. Yani toplam iki kaşık salça oldu. Ve şimdi tekrar yoğurmaya başlıyoruz. Yaklaşık on dakikadır yoğuruyorum bu köfteyi. Şimdi şekil vereceğiz. Şimdi köftelerimize şekil verelim.
Bunlara.
Bu köfte çok güzel oluyor. Çocuklar da seviyor. Çayla da yenilen bir köfte. Yoğurtla da yenilen bir köfte. Sizin damak tadınıza göre çayla daha çok severseniz yanına çay yaparsınız. Ee, yoğurtla severseniz yoğurt yanına koyarsınız. Şahsen ben yoğurdu daha çok yakıştırıyorum bu köfteye. Ben yoğurtla tüketiyorum. Fazla kalın yapmıyorum. Çünkü bir de daha yumurtaya bandırıp kızartacağız bu köfteleri.
Çıkıyor.
Evet, köftelerimiz bitti. Şimdi yumurtaya bandırıp kızartacağız. Evet, gördüğünüz gibi köftelerim hazır. Burada da bir yumurta koydum. Çatalla çırptım. Burada tabağımı hazırladım. Tavamı da koydum. İçine birazcık göz kararı yağ koydum. Ve de şimdi yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını açalım.
Baba seni kadar.
Evet, yağım kızdı. Şimdi köftelerimizi böyle arkalı önlü yumurtaya batırıp yağın içine koyalım. Bakın ne güzel kızarıyor şu an. Daha çevirmedim. İyicene kızardıktan sonra çevireceğim. Şimdi tekrar tek tek böyle çevir. Evet arkadaşlar, köftem bitti. Kızarttım hepsini tek tek. Ve de daha sonra sizler için servis yaptım. Bu köfte çayla da çok güzel oluyor ama ben daha çok yoğurt yakıştırdığım için yoğurtla servis yaptım size. Mutlaka yoğurtla da denemelisiniz. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık. Bize de afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.